Evet, bugün Nulls Brawl oynuyoruz. <clears throat> Ee, böyle bir harita geldi zaten. Bahane yok artık Nulls Brawl'da. Aga be, burada ne güzel Piper versus yapılıyor. Burada da ben Piper alacağım tabii ki. Bu arada kanalıma like atıp abone olursanız gerçekten sevinirim.
This ain't my first rodeo.
İyi seyirler. Buradan Maple ne alaka, ben onu anlayamadım.
Oh, sweetie.
R N G is ruining the game.
Yedim ağzına mermiyi.
Your manners. Oh, my
Ama
Um,
normalde daha iyi oynadım Piper. Ne oldu oğlum? Kötü oynamaya başladım. Şöyle. Aga be. Şöyle bir değer mi? Nasıl? Nasıl ya?
I'm done. Give me some sugar.
Nasıl?
R N G is ruining the game.
Şöyle. Oğlum nasıl değmiyor?
I'm sugar and spice.
Yaşlandık mı?
You're welcome.
Of. Karşıdaki Piper'la hareketlerimizin aynı olması. Tamam. O gitti. Tamam. Güzel. Bu arada arkadaşlar, misafirlik olduğumuz için sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Devam edelim. Güzel winimizi çekelim bir daha. Bence biz bu maç win aldık. Bence win aldık. Çünkü komplar bayağı iyi. Colt falan, B falan. B bayağı iyi hele burada. Ben sana şöyle bir mermi. Öldü mü? Tamam, ölmüş. Ya şunu yapacaksın Colt ya. Hop.
Beautiful.
Hop. Hop. Ölmedi. Colt ölmedim lan. Aa.
It's my trick. Oh, my star.
Oğlum öyle bir anda aksesuar bastı ki. Ya. Bayağı fazla sıkıyorlar ya. Ataklar çok fazla.
Tamam. Ben sana şöyle bir...
Fork in me. I'm done.
Bak. Bir daha aksesuar basıyor. Nasıl? Ya nasıl ya?
Come get it.
Beni biri mi izliyor? Bu modu oynayanlar bayağı vardır ya. Çünkü bu mod çok iyi bir mod yani. En sevdiğim mod bu mod. Bu modda Byron, Nani, Colt, Piper falan oynayacağım. Hem Mortis de oynanır çünkü Piper'lar kesinlikle akıllılık yapanlar da var.
Sugar.
Ben hatta denedim. Yendik de. Ben şu mermiyi yedim mi? Yedi. Of, iyi oynadı.
Fork in me. I'm done.
Colt bayağı iyi oynadı. Şunu şöyle şuraya alayım. Tamam. Ölme. Oğlum, bu kadar hasar nasıl aldım ben? Of. Son anda kurtulduk. Helal. Çok iyi.
Oh, too bad.
Tamam, bayağı iyi. Tamam, Mortis. Of, helal lan. Helal lan. Mortis çok iyi başladı. Mortis'e gerçekten bir like hak etti. Değişik.
Kiss my grits.
Kabul edecek mi ona bakıyorum. Bu arada arkadaşlar I D'm ee, eline sağlık hocam. Türk mü bilmiyorum da. Yok, Türk değil. Herhalde Türk değil.
Come get it.
Çeviriden yaptı herhalde Türkçe konuşamıyorum diye. Of. altı dakika olmuş. Bu video herhalde bir on dakika on beş dakika falan sürer diye düşünüyorum.
Come get it.
Gloom and doom!
Tak tak tak.
Lan. Lan. Ama bizim adam oynamadı ki bir saat.
I'm sugar and spice. Stick a fork in me. I'm done.
Aa, oynamıyor. Bok gibi oynuyor. Sen öl artık. Ya oynasa. Ben de oynayamıyor ya.
Sugar and spice.
Gerçekten oynayamıyorum ben de. Gel bir ve üç atıyormuşum bir de.
My excellence is undeniable.
Yedi iki mermiyi. Hayra beni kesebilir. Dedim ya. Ben Colt alayım ya biraz. Biraz da Colt oynayalım. Oo, Colt bir K kasmış Colt'u. bir K daha. Bakalım rakibi. Hmm. Frank biraz sorun çıkartabilir. Ya bu niye geldi yine ya? Niye bu yine geldi? Evet.
You're so corny.
Oo, yanlış yaptım. Helal. Bizim Mortis keser diye düşünüyorum. Helal. Dostum sen niye ölmüyorsun hala? Sen de öl. Ölmedi. Ama şimdi tamam, öldü mü? Öldü. Mortis'i bayağı beğendim, iyi oynuyor.
Time for trouble.
Şu kostümü altın yapalım.
Watch out, here I come.
Lan gümüş yaptık.
I bring you the gift of darkness. Brawn and I bring you the gift of darkness.
Aga vakit bayağı geçiyor gibi. dokuz dakika oldu. Biliyorum bu videoyu izledikten sonra like atar mısınız, atmaz mısınız? Ama lütfen yani like atınca hiçbir şey kaybetmiyorsunuz zaten. Atmazsanız da canınız sağ olsun.
<coughs> Bizi tutmak o maç kötü oldu. Kesebilir mi? Kesemedi. Biz buradan bayağı bir sıkıştırdık. Şöyle. Son killimiz.
I will haunt you.
Şöyle Gus'a biraz dalarsam. Helal. dört K Colt oluyor. Hem bu videoda kasmış olduk. Bu haritanın geldiğini göstermiş olduk. Hem de dört K Colt yapmış olacağız. İnşallah tabi. Yanlış, bayağı yanlış yaptık ya. Of. Geldi. Mortis öldü. Aa kaçtı. Helal. Aa bize Mandy gelmesin. Bize de bir pipe falan vereydi iyi olurdu. Gerçekten çok kötü oldu. Mandy vermesin. Öldüm ben, öldüm. Buna bak. Cine bak ya. Cine bak. Kafayı yersin. Bomba fırça atıyor. Cin zaten böyle hasar veremiyor. Çekme çekme çekme. Cin şu an daha çok atakta. Onun menzili daha uzun çünkü aynı. Bir kill nedir arkadaşlar ya? İşte bir kill. Kill demişim ya. Bir yıldızlık. Bu maç bence yenildik gibi. Bir şey yapılamaz çünkü zaten belli de. Niye oynayabilirim burada güzel? Gidelim başka başka başka. Bir oynayayım biraz. Bir oynayabilirim.
So many specimens to discover.
Brawn and beauty. Time for trouble.
Let's go explore.
Colt. Hmm.
What a fascinating biosphere.
Time for trouble.
doksan dört K. Herhalde o da doksan beş veya yüz K'ya kasıyor. Son iki maçta atalım, videoyu bitirelim. Zaten o zaman on altı dakika falan olur. Ben eğlendim açıkçası. açıkçası.
So many specimens to discover.
Aa, rakip takım var.
Let's see.
Oo, oo. Of. Oha. Hadi. Yatırdık aşağı. Yedim mi?
Buzz off of the ecosystem.
Hmm.
Let's go explore.
Bizi biri izliyor ama kim izliyor? Veya iki kişi izliyor. Bazen bot da veriyor oyun. O da izliyor da. Merminin önüne atlaman çocukçaydı. Aa, kaçtı. Tamam.
Most unfortunate.
Aldı bence onu Colt ya. O kadar da çap değilsiniz diye düşünüyorum. Şunu yapamıyorsunuz yemin. Aha. Biz de yapamadık. Şimdi yatırdınız. Yatırdık yani. Bizi kim izliyor olabilir anlayamadım ki. Ha, arkadaşım izliyor.
What a fascinating biosphere.
Mustafa arkadaşım.
I am a creature of the night.
What a fascinating biosphere.
Brawn and beauty.
Hmm, yedi K Colt. Hmm, kupası da falan da iyi.
Watch out, here I come.
Bence Mortis oynamasın. Ona bir Piper öneririm. Hmm, Gus oynasa Gus.
Brawn and beauty.
Let's see what's buzzing.
Is that Spike? Words aren't always enough.
Gus bence daha iyi gider ya Piper'dan. Bir de Piper herhalde düşük kupa.
What a fascinating biosphere.
You got too pretty for pain.
Buradayken aksesuara bassak.
Tamam. Bu ekipte de bir var. O da biraz sıkıntı. Rakipte de gaz. Herhalde komplar aynı mı? Yoksa? Çünkü gaz bir falan var. Aynı olan. Ama menzil, menzilleri bayağı uzun gibi. Şu anda sanki bizim takımdakilerin menzilinden uzun gibi. Ya ama vurdum ya. Sıktım. Belki görmüşsünüzdür böyle olacaklarını. Hop. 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 Öl öldük ya. Bir, kimsenin ölmemesi lazım. Çık çık geri çık geri çık. Tamam, durum hemen hemen aynı. Hemen hemen aynı. Bizim kimsenin ölmemesi lazım. Ölmeyin, ne olur ölmeyin. Ya ölmeyin ya.
Let's go explore.
Video bu kadardı. Ee, umarım eğlenmişsinizdir. Daha çok hangi videoların gelmesini istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Ee, görüşürüz. I D'imde bu arada bu arkadaşlar. Ekleyebilirsiniz. Öpüyorum sizi. Like atıp abone olursanız sevinirim. Bu arada ekleyip beraber oynayabiliriz. FIFA, e, Brawl Stars, Nulls Brawl, P U B G gibi oyunlar falan oynayabiliriz. Öpüyorum. Görüşürüz.